Gri Dosya kanalından herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Düzensiz göç dosyamız devam ediyor. Değerli komutanımız emekli tuğgeneral Salim Afgün'le birlikte. Komutanım hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Değerli bilgilerinizi her videoda biz de farklı başlıklar altında paylaştığınız için. Bu sefer yeni bir başlık, yeni bir soru. Düzensiz göçle alakalı çok içerik oluşturduk. Fakat bir de şu var. Düzensiz göç sorunu ortadan tamamen kaldırılabilir mi dünya genelinde? Bunun önüne geçilebilir mi? Yoksa böyle bir beklenti içerisinde olmak bir ütopyadan mı ibaret komutanım?
Şimdi kuramlar, daha önceki kuramlarda bahsetmiştik. Kuramlar göçün neden olduğunu açıklamakta bize. Göçün neden olduğunu açıklayan bir kuramlardan bir tanesi de ismi dünya sistemleri kuramı olan bir teori var. Burada der ki dünyanın gelişmiş kapitalist ülkeleri eğer zor durumda ise veya durumlarını daha da iyileştirmek istiyorlarsa dünyanın gelişmemiş ülkelerine gider, oralara yerleşirler. Oralarda artık çeşitli şekillerde faaliyetlerde bulunurlar. Hepimizin bildiği sistem veya merkez çevre sistemi denen de sistem bir yerde bunun aynı kapıya çıkmakta. Bu gelişmemiş ülkelere gidildiği zaman buradaki bu gelişmemiş ülkenin insanların düzeni bozulmakta, yerlerinden yurtlarından bir şekilde edilmekte ve bunlar da daha iyi imkanlara sahip olmak için bu defa tersi bir harekete başlamakta. Gelişmiş ülkelere doğru bir yön içerisinde böyle yollara dökülmekte. Sonuçta tekrar ne olmakta? Avrupa'dan diyelim buraya gidilmiş. Ondan sonra orada yerleşilmiş. Yerleşilen ülkedeki rahatsızlık, sıkıntıdan dolayı insanlar tek Avrupa'ya yönelmiş. Böyle bir gördüğümüz bir düzen var. Bu benim anlattığım bu düzeni, bu sistemi geçtiğimiz aylarda bir İtalyan siyasetçi Macron'a çok açık bir şekilde eleştirel bir yaklaşımla bunu söyledi. Yani buradaki suçluların kim olduğunu adeta bu kadın bir yerde haykırdı. Bunu bir dinleyelim, ondan sonra devam ederiz.
Tabii komutanım, hemen onu izleyicilerimize paylaşalım o videoyu.
Vergogna. Il responsabile Emmanuel Macron sono quelli che hanno bombardato la Libia perché gli dava fastidio che l'Italia avesse un rapporto privilegiato in campo energetico con Gheddafi, esponendoci al caos migrazione nel quale ci troviamo. E chi, come la Francia, continua a sfruttare l'Africa, stampando moneta per 14 nazioni africane sulle quali applica il signoraggio, facendo lavorare bambini nelle miniere, estraendo materie prime come accade in Niger, dove la Francia estrae il 30% dell'uranio che gli serve a far camminare le centrali nucleari e il 90% dei nigerini vive senza elettricità. Non ci venire a fare Macron, perché l'Africa scappa da voi! E la soluzione non è spostare gli africani in Europa, è liberare l'Africa da certi europei! Non accettiamo lezioni! Chiaro?
Evet, bu bayanı alkışlamamız gerekir diye düşünüyorum ben. Yani hem kuramın gerçeğini de bu şekilde bizim gözlerimizin önüne koymuş, cesaretle koymuş olduğundan dolayı. Şimdi düzensiz göç dünyada engellenir mi?
Evet.
İyi, buradan bakarsak, bu açıdan bakarsak engellenir mi acaba? Düzensiz göç biter mi demek lazım aslında. Düzensiz göç biter mi bu durumda acaba? Bunu düşünürsek yani dünya sistemleri kuramı var. Dünyada gelişmiş ülkelerin gelişmemiş ülkelere olan böyle bir yönelmesi var.
Sömürü sistemi.
Sömürüsü var diyelim ondan sonra. Bu biterse düzensiz göç de biter belki diyebiliriz. Bu biter mi? Bunu bitirirler mi? Bilmiyoruz. Düzensiz göçün bana göre çok büyük sebebi, en büyük sebebi bu mevcut sömürü yapısı. Bana göre en büyük sebebi. Diğer şimdi herkes bahseder, bütün böyle kuruluşlar, kurum kuruluşlar, dünya çapında göçle ilgili kuruluşların şöyle bahsettiğini görürüz. Oradaki insanlara gidelim, oradaki insanlara ekonomik imkan sağlayalım kendi ülkelerinde. Onlara para verelim. Ondan sonra orada o şartlarını iyileştirelim. Yani bu mesela, bu da önemli bir düşüncedir göçün, düzensiz göçün olmaması için. Hemen hemen en önde, ondan sonra gelen, önde gelen kayda değer etkilerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz ama o bile, bu bile işte bunun yanında, az önce bahsettiğimiz konunun yanında ne kadar küçük cılız kaldığını buradan biz hepimiz anlarız. Yani o ülkeye para verecekse onlar orada kalacaklar. Ondan sonra gelmeyecekler değil mi yapmak lazım? Yoksa o ülkeye hiç gitmeyip onların oradaki düzenlerini bozmamayı mı yapmak lazım? Hangisi daha göçü bitirir? İşte hepimizin anladığı şekilde durum ortada.
Evet, kendi ülkelerinde yaşaması gereken insanların kendi kaynaklarını sömürmek için gidildiği sürece oradaki insanların da başka ülkelere kaçmak için ellerindeki her imkânı kullanacağı aşikâr bir durum.
Evet. Evet, evet, evet.
O zaman ütopya olarak kalıyor zannedersem sorumun başında sorduğu gibi.
Yani
Gelişmiş ülkelerin hiçbirisinin yeraltı zenginlikleri olan herhangi bir ülkenin sınırları içerisinden böyle elini kolunu sallayarak çıkacağını pek insanların düşüneceğine ihtimal vermiyorum ne yazık ki. Gönül isterdi ki öyle olsun.
2 2 4 2 2 4 eder durumu var karşımızda.
Evet. Evet, o zaman bir konunun da ütopyayla sonuçlanmasına <chuckles> tanık olduktan sonra çok teşekkür ediyorum komutanım. Bu örneklemeyle bize bu sorunun yanıtını verdiğiniz için, bu değerli paylaşımı, değerli bilgiyi bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Saygılarımla.
Ben teşekkür ediyorum. Selamlar, sağ olun.